Bakar mısınız? Kimse yok mu? Merhaba, kimse yok mu?
Çok, çok özür dilerim ben. Korkutmak istememiştim. İyi misiniz?
Daha iyi olabilirdim.
Su? Gerçekten çok özür dilerim.
Teşekkürler.
Yürüyüşe mi çıkmıştınız?
Şimdi dönüyordum. Size iyi günler.
Süper olacak. De speciela le yumurta.
Yaptığın çok kabaydı biliyorsun değil mi?
Evet, çok pis bir şeydi.
Bir de kabul ediyorsun yani.
Evet, çok pis bir şeydi ama vücudumda daha fazla tutamadım canım, ne yapayım?
Ha ha, çok komik.
Şşt, ya sabah sabah neyi paylaşamıyorsunuz?
Küçük hanım espri beğendiremiyoruz.
Bana küçük hanım diyemezsin.
Küçük hanım deme, kızım deme.
Deme, benim bir adım var. Aylin, çok kolay. Aylin. Senin için bile kolay, ezberleyebilirsin.
Aa, uzatmayın ama artık.
Canım nasıl isterse öyle seslenirim.
Gıcık ediyorsun beni, gıcık.
Ne oluyor burada? Çocuklar bakın. Hepimiz için zor bir dönemden geçiyoruz.
Doğru.
İnsanları bir aile olduğumuza inandırmak istiyorsak ilk önce biz kendimiz inanmalıyız, değil mi?
Kesinlikle.
Bunun için de tek bir yol var.
Neymiş o?
Şimdi kurallar belirleyeceğiz ve bu kurallara uyacağız. Tamam? Birinci kural. Yeteneklerinizi kontrol altında tutacaksınız. Ve yerli yersiz kullanmayacaksınız. İkinci kural, yabancılarla sıkı ilişkiler yok. Tamam mı?
Oho! Kurallar çıktı ya bir de başımıza. Benim hayatta tek bir kuralım var. O da kendini koru. Çok basit. Her şeyi çözüyor.
Evet, sadece kendini düşünürsen öyle ama şimdi ortak hareket etmek zorundayız, değil mi? Bakın tekrar hatırlatıyorum. İkinci kural. Yabancılarla sıkı ilişki yok. Tamam?
Tarçınlı kek getirdim.
Kek mi?
Yumurtaların başına geleni gördün. Hem herkes çok aç. Ben de öyle.
Tamam, tamam.
Kimse yok mu?
Ben açıyorum o zaman.
Maşallah pek de iştahlılar. Ama onlara hak veriyorum. Benim kekim gibisi yoktur. İstersen tarifini verebilirim.
Olur.
Sadece kek için gelmedim. Sorsanıza neden geldin diye.
Neden geldiniz Reyhan Hanım?
Müjde getirdim.
Aa, yoksa bizden kira almayacak mısınız?
Çok şakacısınız Mehmet Bey. Çocukların okul işini hallettim.
Nasıl?
Sedat'la görüştüm.
Sedat?
Sedat okulun müdür yardımcısı. Aynı zamanda çok iyi bir öğretmendir. Ben ona Sedat derim çünkü biz Sedat'la çok samimiyiz. Sedat dedim, bu ailenin dedim evine hırsız girmiş. Hırsız girmekle kalmamış, evi soymuş soğana çevirmiş. Soyup soğana çevirmekle kalmamış, aynı zamanda ateşe vermiş dedim. Çok üzüldü. Tamam dedi. Yani gözünüz aydın.
Yani?
Yani çocuklar nüfus kağıtlarıyla gelsinler hemen kayıt yapalım dedi.
Sahi mi?
Ben sizin için daha ne yapayım?
Çok teşekkür ederiz.
Nüfus kağıdı diyor hayatım. Nüfus kağıdı.
Yoksa çocukların kimlikleri yok mu?
Var. Var. Yandı.
Ah, o hiç problem değil. Nüfus müdürlüğüne gidersiniz, 5 dakikada çıkar.
Ah, 5 dakikada.
Neyse, evde bir sürü iş beni bekler. Zaten sizin de yapılacak işleriniz var. Değil mi? Nüfus müdürlüğü, kayıt, ders kitapları filan. Gideyim ben müsaadenizle.
Teşekkürler.
Rica ederim canım, ne zaman istersen.
Gerçekten çok teşekkürler Reyhan Hanım. Bu harika bir haber oldu.
Aa, Reyhan Hanım ne ayol? Reyhan de. Komşuyuz biz.
Peki. Reyhan.
Heh, şöyle. İyi günler.
Size de, size de.
Ben gidip çocuklara müjdeyi veriyorum.
Müjde. Tabii tabii, hiç durma, müjdeyi versen. Nüfus memurluğuna gitmemiz gerekiyor. Duydun kadını. Kimlik diyor, kimlik. Ne diyeceğiz onlara? Biz 4 tane yetenekli çocukla aile oyunu oynuyoruz. Bize 6 adet kimlik verir misiniz? Ha?
Mehmet, sen neden bardağın hep boş tarafını görüyorsun?
Bardak. Ne bardağı? Ortada bardak mı var? Ortada bardak falan bile yok yani. Bizim durumumuz o derece fena. Bardak.
Alsana, kek çok güzel.
Benim size kekten daha güzel bir haberim var.
Ne?
Okula kayıt oluyorsunuz.
Helal helal. Ne oldu? Okul lafını duyunca öksürük mü tuttu?
Bir dakika, bir dakika. Okulla ilgili fikirlerimi söylemiştim. Ben okula mokula gitmem.
Allah korusun bir şeyler öğrenirsin. Kapı çalmak, izin almadan bir yerlere girmemek gibi.
Okul varsa ben yokum. Ben varsam okul yok. Bu kadar net.
Bu tavır ne? Ne bu şimdi?
Gayet açık değil mi? Okul varsa ben yokum diyorum. Bunun anlaşılmayacak ne var?
Bir dakika, bir dakika. Daha önemli bir problemimiz var. Kimliklerimiz yok. Mümkün değil.
Mehmet lütfen.
Bardak mardak diye başlama bak. Akıl var, mantık var.
İsteyen okuluna gitsin. Ama beni yok yazın, tamam?
Bu mümkün değil.
Neden?
Çünkü şu meraklı komşumuz gelip de büyük oğlunuz neden okula gitmiyor dediğinde biz ne diyeceğiz?
Ya okumak istemiyor diye. Ticarete atılacakmış diye. Okula alerjisi varmış diye. Ne bileyim ben.
Olmaz öyle şey.
Olmaz diyorsun. Tamam. O zaman benim kural devreye giriyor. Kendini koru. Ortadan kaybol.
Söz vermiştin. Abim olacaktın. Hiç bırakmayacaktın.
Bak insanlar böyledir Zeynep. Söz verirler ve tutamazlar. Tamam. Büyüdükçe alışırsın.
Herkes bıraktı, sen de bırak.
Gerçekten bravo. İnsanları kırmaktan zevk alıyorsun değil mi?
Dur, ben bakarım. Zeynep!
Bir dakika, yalnız bizim başka bir problemimiz var. Kimliklerimiz yok. Değil mi? Kimliklerimiz olmazsa okula kayıt yaptıramayız. Ya da senin deyiminle kimlik yok, okul yok. Bizim de kimliklerimiz yok. Anladın mı?
Ağlıyor mu acaba?
Hayır, ağlamıyorum. Keşke Aylin abla gibi elektrik gücüm olsaydı ya da Gürcan gibi eşyaları hareket ettirebilseydim.
Neden?
Çünkü düşünce okuyunca çok üzülüyorum.
Neden üzülüyorsun canım?
Hepiniz gitmek istiyorsunuz. Evleriniz var, gidersiniz ama benim evim yok ki.
Yani nereden çıktı bu şimdi? Burası bizim, hepimizin evi.
Gitmek istiyorsunuz ama.
Ama hepimiz gitmek istemiyoruz.
Hayır, istiyorsunuz, duyuyorum. Ben yalnız kalmak istemiyorum. Lütfen gitmeyin.
Tamam canım, tamam. Bir yere gitmeyeceğiz. Seni de yalnız bırakmayacağız. Tamam? Her şey de çok güzel olacak. Söz veriyorum.
Hayır, bir yol bulmamız lazım. Sizi yurt dışında okutacağız desek olmaz. Eve de kapatacak halimiz yok.
Kimlik işini halledemez miyiz?
Mümkün değil.
Mümkün.
Efendim?
Mümkün.
Bir de bize nasıl mümkün anlatıver bari.
Benim bir tanıdık var.
Nüfus müdürü mü?
Yok, kaportacı.
Aa, sanayide yaptıracağız kimlikleri.
Kaporta paravan işi. Sahte kimlik, pasaport işi falan yapıyor.
Hah, bir bu eksikti. Sahte kimliğimiz de olur, tam olur.
Başka çare geliyor mu aklına? Hem merak etme, korkacak bir şey yok.
Benim babam korkmaz ki. Onda cesaret. Süper.
Cesur baba. Yapıyor muyuz?
Biliyor musun? Benim kızımın da saçları çok güzeldir. Tıpkı seninkiler gibi.
Uzun mu? Benimki gibi mi?
Görmek ister misin?
Evet.
Tamam, ver lastiği. Bir dakika bekle o zaman, tamam?
Kızının fotoğrafı yanında. Ne güzel. Keşke babamın bir fotoğrafı da benim yanımda olsaydı. Evde var ama.
Hemen gitmemiz lazım o zaman.
Ha, Sevgi.
Efendim?
Sende vesikalık var mı?
Var, ne oldu ki?
Ha, Tilki'nin bir tanıdığı varmış da kimlik yaptırıyormuş. Sahte kimlik.
Sahte kimlik mi? Siz delirdiniz mi? Olmaz öyle şey, başımız belaya girer.
Daha ne kadar belaya girebiliriz ki?
Yani o da doğru.
İmzalayıp verseydin.
Zeynep, Gürcan onlarınki.
Ha, onların yaşı küçük, gerek yokmuş.
Ya Mehmet, bak ne olur dikkatli olun, başımız belaya girsin istemiyorum. Yani olmadı başka türlü hallederiz.
Umarım girmez.
İyi misin?
Ne istiyorsun?
Ben sadece iyi misin onu merak ettim.
Bu adam benden ne istiyor?
Senin ne işin var burada?
Bırak beni, annemi istiyorum.
Şşş, bağırma. Bağırma.
Bırak.
Tamam, dur. Oh, senin çok ateşin var. Bu böyle olmaz. Hadi doktora gidiyoruz. Hadi bakalım. Gel, tamam, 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 gel. Tamam.
Eve gidip babanın fotoğrafını alacağız. Bir de birkaç parça kıyafet, tamam mı?
Tamam.
Zeynep'ciğim, çok kalamayız biliyorsun değil mi? Sadece fotoğraf ve kıyafetler.
Tamam.
Odan ne tarafta?
Orada.
Zeynep'ciğim.
Babamı özlüyorum.
Biliyorum canım. Biliyorum prensesim. Ben de kızımı özlüyorum. Ama bence biz büyük ve güzel bir aile olduk. Ne dersin?
Olduk değil mi?
Tabii ki. Hem ben sana yalan söyleyebilir miyim? Oku düşüncemi. Şu kızı nasıl ikna etsem de dondurma yemeye götürsem acaba?
Çikolatalı isterim.
Ben de vişneli.
Aferin sana. Sen akıllı bir kızsın. Anneni görmen için benim sözümden çıkmaman gerekiyor. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Bir eczane bulup bu ilaçları alalım.
Peki efendim.
Evet.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Senin fıstık gibi olduğunu düşünüyor.
Tamam hadi.
Çişim geldi.
Pardon, tuvaletinizi kullanabilir miyiz?
Tabii tabii. Arkada.
Ver bunu bana, ben burada bekliyorum. Bana dik dik bakmayı kesersen sevinirim.
Efendim?
Anne.
Yakala şunları, oradalar. Sevgi orada, yakala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.